Ha, bile bile yanlışı yapıyoruz. Bile bile etrafından dolanıyoruz. Artık biraz da insanı doğruyu yanlış tartmak ve doğruyu yapmak insanın içinde olacak ya. Bu şu demek değil, sorumlular ceza almasın demek değil. Alsın sonuna kadar. Şimdi İçişleri Bakanı şöyle bir şey söyledi. Dedi ki 10 gün içerisinde belli olacak. Ya niye 10 gün? Belli değil mi neyin olduğu Allah aşkına? 10 gün içinde unutulup gidilecek bu. 10 gün boyunca mevzuat konuşulacak. Herkes bir mevzuat çıkarıyor. Vay o varmış, vay bu varmış. Çıkarıyorlar da çıkarıyorlar. İşte müteahhitler istedi, o değişti falan filan. Şimdi adım adım gitmek gerekirse anladığımız şu arkadaşlar. Sen bir işletme açarken ha turizm belgeli otel, restoran, kafe, Turizm Kültür Bakanlığı'na başvuruyorsun. Sana en nihai burayı açma işletme belgesini Turizm Kültür Bakanlığı veriyor. Denetim yetkisi de Turizm Kültür Bakanlığı'nda ama bu yangın güvenliği denetimi meselesi, bunun belgesini itfaiyeden alıyorsun.